Eskişehir, Eskişehir, yalçın kaya sarpleri.
iki Eylül Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılı nedeniyle özel bir okulun öğrencilerden oluşan orkestra ekibi anlamlı bir video hazırladı.
Kalelerden çok kuvvetli içindeki askerleri.
Öğretmenlerinin de desteğiyle hazırlanan videoda öğrenciler Eskişehir Marşı'nı seslendirdi.
Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı. Teslim etti al sancağı, Allah'a ısmarladı.
Kimi sesiyle, kimi enstrümanıyla eşlik etti.
Al sancağı Allah'a
Bu anlamlı video Eskişehir'in Kurtuluş Günü'nde tüyleri diken diken etti.
teslim etti, al sancağı Allah'a ısmarladı. Teslim etti al sancağı, Allah'a ısmarladı.